Ve ilk e, çift fiilimiz перевозить, перевезти. Перевозить, перевезти. Um, перевозить bu belirsiz fiil. Перевести belirli fiil. Ne demek belirsiz, belirli? Umarım hatırlıyorsunuz. Belirsiz bu birkaç, belirsiz bir süre bir şeyler yapmak ve e, belirli fiil bu bir kere yapmak veya iki kere, yani belirli bir, bir süre e, bir şeyler yapmak. Перевозить, перевести ne demek bu acaba? İ hali кого, soru кого, kimi ve что, neyi, birini bir şey araçla bir yerden bir yere taşımak. Bir şeyler taşımak. Ve örnek: Мы уже перевезли всю мебель. Мы уже перевезли всю мебель. Biz artık bütün mobilya taşın, taşıdık. Перевезли, taşıdık, geçmiş zamanı.